Sayın yurttaşlarım, perakende sektörünün çok değerli girişimcileri. Ben Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı Genel Müdürü Tamer Büyükkantarcıoğlu. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Vakfımız kutsal vatan hizmeti esnasında şehit olan veya herhangi bir nedenle hayatını kaybeden Mehmetçiklerimizin geride bıraktıkları aile fertlerine ve yine bu hizmet esnasında gazi veya engelli duruma düşen Mehmetçiklerimizin kendilerine ve çocuklarına bakım ve öğrenim yardımı yapan bir kuruluştur. Vakfımız iki bin on beş yılının ikinci yarısından itibaren İstanbul ilimizin Güngören semtinde Güngören Park Alışveriş Merkezi'ni halkımızın hizmetine sunacaktır. Bu bağlamda alışveriş merkezimizin saygıdeğer yurttaşlarımıza, perakende sektörünün çok değerli girişimcilerine ve de Mehmetçiklerimize hayırlı olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum.